Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul Eminönü'ndeyiz. Eminönü'ndeki vatandaşlarımıza yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Ya şimdi Millet Partisi'nin çıkaracağı eee şey vermek istiyorum artık, hani e, kim çıkar, Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı? E, İnşallah onlar çıkar çünkü şu anda herhalde Kılıçdaroğlu çıkmak istiyor. Yani öyle inşallah öyle bir umarım öyle bir hata yapmaz.
Neden Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş diyoruz?
Ya çünkü bu e, şey Covid döneminde onların uyguladığı devletten daha çok millete sahip çıktılar, sürekli uğraştılar, sürekli hani yoksullara yardım ettiler, herkese yardımcı olmaya çalıştılar. Bu yüzden tabii ki de ya inşallah ya Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu çıkar.
Seçim olsa oyunu kime verirsin?
Şey, e, Millet İttifakı'na.
Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu abi hangisi sana yakın?
Ekrem olmaz, İstanbul'u kaybederiz. Mansur olmaz, Ankara. Kılıçdaroğlu var. Kılıçdaroğlu var. Başka liderine gerek var.
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş olması lazım.
Neden Mansur Yavaş dedik?
Ya daha iyi şey yapıyor. Yani halkın oradaki halkın da şeyi var. E, yaptığı şeyine, hizmetlerine karşı. Ben ona vermeyi düşünüyorum.
Teşekkür ederim abi. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kimseye vermem abi.
Neden?
Görüyorsun abi.
Daha önce kime verdin?
Ne?
Daha önce kime verdin?
C H P verdim abi.
Şimdi kim var? Mesela Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu Millet İttifakı'nın ismine geçiyor.
Abi şimdi hangisi en düşükse ona veririm.
Sen kime verirsin? Var mı?
Kimseye ben boş kullanırım abi.
Boş kullanırım. Teşekkür ederim sana. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunu kime verirsin?
Tabii ki de reisimize vereceğiz abi.
Neden reis?
Yani öyle baba. Bize ekmek veriyor. Evet.
Nasıl ekmek veriyor abi mesela?
Yani ben kendim belediye çalışanıyım. Öyle işte.
Hangi belediye? AK Parti Belediyesi'nde.
Evet evet doğrudur.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Ya ben yurt dışında olduğum için pek fonksiyonum yok.
Peki hiç takip ediyor mu abi Türkiye'deki siyasetçileri?
Biraz tabii herkes biraz takip ediyor ama kime verirsin? Ya icatlarına bakmak lazım.
Mevcut iktidara verir misin abi şu on dokuz yıllık yöneten mevcut iktidara?
Ya şimdi İmamoğlu yani fena olmaz yani. Öyle düşünüyorum yani.
İmamoğlu diyoruz abi. Evet. Neden İmamoğlu dedik abi?
Valla bu belediye başkanı ya, biraz şöyle bir şey görüyorum herhalde. Öyle düşünelim.
Vallahi o konuda şu, şu an için bir şey diyemem.
Kararsız diyorsun.
Kararsızım ben.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Ankara'da başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve vermiş olduğu sözleri de tutuyor.
Eyvallah, teşekkür ederim abi. Sağ ol. Sağ ol. Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Peki Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu dedik abla?
Kılıçdaroğlu. Biraz değişiklik olsun. Belki biraz daha bir ferahlık gelir, bir rahatlama gelir. Ne bileyim, değişiklik iyidir her zaman için. E yeter artık, Cumhurbaşkanı dinlensin azıcık.
Teşekkür. Oyunu kime verirsin abi?
İmamoğlu. E, Millet İttifakı'na veririm.
Peki Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin abi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu abi?
Seviyorum.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Canımın istediğine.
Şu anki hükümete verir misin abla?
Vermem.
Neden abla?
Vermem.
Başkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ha. AK Parti'ye veririm abi.
Neden AK Parti?
Abi yaptığını görüyoruz yani bu kadar yani her şeyi yapmış, gelmiş köprüler o bu. C H P kaç sene iktidarda hiçbir şey yapamadı abi.
Kaç senedir iktidarda C H P?
Abi kırk sene geldi, otuz sene geldi, bin dokuz, iki bin dörtten sonra, iki bin üçten sonra benim babam otuz senedir İstanbul'da su kuyruklarına, tüp kuyruklarına girdiğini biliyor. Ben şu an elhamdülillah geçinebiliyorum, geçinebiliyorum. Çalışacak iş de var, iş de var. Hani gençler sadece şu an masa başı bekliyor abi Z, Z nesili. Bana göre öyle.
Sen ne iş yapıyorsun?
Abi ben normalde telefoncuda çalışıyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Bir iki bin dokuz yüz aşağı üç bin lira maaş.
Yetiyor mu üç bin lira?
Abi benim babam da çalışıyor, ablam da çalışıyor, ben de çalışıyorum. Yetiyor elhamdülillah. Öyle.
Komple ailece çalışıyoruz.
Yani hepsi okudu. Öyle oldu.
Peki önünü görebiliyor musun? Bu kadar çalışıyorsun. İleride bir on sene sonra bir ev araba, araba alabileceğim mi bu parayla?
İnşallah abi, niye olmasın?
on sene sonra alabileceğim.
Alırım abi. Yani ben abi yani asgari ücret şu an alınmaz ama şöyle bir şey var.
Asgari ücretle alabilirim diyorsun.
Yani daha iyi birisi yok. Şu an verebileceğin daha iyi birisi yok abi.
Kim dedi onu?
Ben diyorum abi daha iyi birisi yok. Ben şu an C H P'de veremem. H D P'de veremem. İYİ Parti'ye de veremem. Çünkü onlarda bir şey bulamıyorum zaten. Yok. Ondan dolayı abi.
Teşekkür ederim çok. Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olursa. Vallahi şu andaki iktidara vermeyeceğim gibi geliyor.
Neden abi şu andaki iktidara vermiyoruz?
Yani bilmiyorum ben. Yani çok verdim. Oy çok verdim.
Pişman mıyız abi?
<clears throat> Pişmanlıktan öte son zamanlarda hani son dört beş seneden beri hiç iyi görmüyorum yani yönetim olarak falan. Özellikle bu son bu Sedat Peker olayları falan ve yarısına inanıyorum desem inanıyorum da yani. Abi bazı mide bulandırıcı şeyler oldu yani. Bayağı bir soğuma da oldu. Ve koyu bir AK Partiliyim ben yani normalde. Tabii. Şu anda da yani kullanmayacağım yani. Ya boş kullanacağım ya.
Peki abi Millet İttifakı'na e, isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu yakın.
Davutoğlu düşünüyorum.
Ha, Davutoğlu. Neden Davutoğlu dedik abi?
Özellikle son zamanlarda bu Uygur Türklerine destek, desteklerinden dolayı biraz da en çok da ondan da yüzde doksan diyebilirim yani. Evet.
Teşekkür ederim abi.
Sağ
Siz kime verirsiniz?
Oyumuzu H D P'ye vereceğim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti dedik abi?
Neden?
Bu ülkenin güzelliği için.
on dokuz yıldır AK Parti yönetiyor. Güzelleşti mi abi?
Evet, güzelleşti.
Ekonomik olarak.
Evet. Her şeyle güzelleşti.
Ekonomi nasıl abi peki? Bazı vatandaş ekonomiden şikayetçi.
Ekonomi on numara kardeş. Daha ne olacak? Bundan, bundan iyisi can sağlığı.
Kime verirsin?
C H P zihniyeti.
Peki neden C H P dedik? Peki Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin?
Ekrem İmamoğlu daha uygun bence.
Neden Ekrem İmamoğlu dedik?
Yani Kılıçdaroğlu'nun eskiden gelen bir şey var. Nasıl diyeyim? Kötü bir yön gibi desem de bilemedim. <laughs> İmamoğlu daha şey yani.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Abi bunu söylemeyeyim ben.
Neden mübarek ya?
Yani şimdi hani biz bu kisveyle hani çok fazla siyaset konuşmak istemiyoruz. Hani ama az çok belli zaten.
Bu yönetimiyle.
Ya bunu, bunu, bunu söyleyeceğim abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa valla adaylarına bağlı.
Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nda ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem...
Meral Akşener'e veririm.
Neden Meral Akşener dedik?
E seviyorum kadın olduğu için. Kadının dünyayı daha iyi yöneteceğine inanıyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi A K Parti'ye vermem, hepsi o.
Neden abi AK Parti'ye vermezsin?
Daha sonra konuşuruz.
Teşekkür ederim abi. Seçim olsa oyunu kime verirsin abi?
Recep Tayyip Erdoğan. Bitti. Ona veriyorum. Onun gibi insan var mıydı? Eksikler vardı. Kabul ediyoruz. Ama onun şeyinde ayranda yok insan.
Ne kadar emekli maaşı alıyoruz abi?
Emekli maaşı ben şükür ediyorum. üç bin lira yakın alıyorum.
Başkanlık seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Neden? Ee, biz baba adam o bir, ikincisi de biz Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa'dan geldik, Almanya'dan geldik. Ee, bakıyorum hani yaptıklarına da bakarsam iyi şeyler yapıyor. Ha parti olarak demiyorum, şey olarak, e, şahıs olarak Türkiye için çalışıyor. Elinden geleni yapıyor. Başka biri yapsa ona veririm. Hani şey olarak.
De var, kötülüğü de var. Yani var.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi şöyle
canlı ama gelecek güzel yerlere geleceğiz. Biz yani Avrupa'dan bunları görebiliyoruz yani. Çünkü istemeyenler çok.
Temelli dönüş yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii inşallah.
Hatta onu konuştuk biraz önce. Dedik hani gelsek burada yaşayabilir miyiz, olur mu diye. Hani olur, niye olmaz? Ha, her şeyini bırakıp çıkıp da buraya gelip sıfırdan başlayamazsın. E, tabii ki biraz birikimin olacak. Ondan sonra da ayak uydurursun, niye olmaz? Olur yani.
İkiniz de Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Tabii ki.
Te- teşekkür ederim.
Rica ederim.